Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İşte darbeyi yapan Fransız ajanı Gine'de askeri yönetime el koydu. Cumhurbaşkanı ellerinde. Değerli izleyenler, Gine'nin başkenti Konakri'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın çevresinde şiddetli çatışmalar yaşandı ve bir grup asker yönetime el koydu. Cumhurbaşkanı Konde ise darbeciler tarafından alıkonuldu. İngiliz haber ajansı Reuters ve Fransız haber ajansı AFP'nin sondakika geçtiği habere göre, Gine'nin başkenti Konakri'nin merkezinde şiddetli çatışmalar yaşandı. Yerel kaynakların geçtiği görüntülerde ise askerlerin caddeleri kapattığı görüldü. Askeri bir kaynak, bazıları ağır silahlı birçok askerin Cumhurbaşkanlığı Sarayı ve idari binaların bulunduğu Kalalum mahallesine yerleştirildiğini söyledi. Bir hükümet yetkilisi de yine Devlet Başkanı Alpha Conde'nin durumunun iyi olduğunu belirtti. Fransız Jeune Afrique dergisi ise olayın darbe girişimi olduğunu ve Özel Kuvvetler Birlikleri tarafından yapıldığını ifade etti. Derginin haberinde GFS'nin başındaki albay Mamedi Doumbouya'nın bir süredir birliğinin Savunma Bakanlığı'ndan ayrılarak bağımsız hale gelmesini istediği belirtildi. Doumbouya, Fransız Yabancı Lejyonu'nda bir süre görev yaptıktan sonra 2018'de GFS'nin başına getirilmişti. Cumhurbaşkanı Alpha Conde'ye karşı 19 Temmuz 2011'de de darbe girişiminde bulunulmuş ve konutuna roketli saldırı düzenlenmişti. Gine'de Doumbouya ve beraberindeki askerler devlet televizyonu RTG'de darbe açıklaması yapmıştı. Doumbouya, bir grup askerle görüldüğü videoda ülkedeki siyasi ve ekonomik durum nedeniyle yönetime el koyduklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Conde'nin ellerinde olduğunu belirten Doumbouya, anayasanın, hükümetin ve kurumların feshedildiğini, sınırların kapatıldığını söyledi. Ülkede ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ancak Savunma Bakanlığı da bir açıklama yaparak Cumhurbaşkanlığına giden darbecilerin korumalar ve bakanlığa bağlı güçlerce püskürtüldüğünü ifade etti. Sosyal medyada paylaşılan bir diğer videoda ise Conde'nin askerlerle beraber bir odada fazlasıyla bitkin olduğu görüldü. Cumhurbaşkanı Conde, 18 Ekim 2020'de %59,49 oy alarak 3. kez Cumhurbaşkanı seçilmişti. Ülkenin 1958'de bağımsızlığını kazanmasından bu yana ilk demokratik güç değişimiyle Aralık 2010'da 5 yılına seçilerek göreve gelen Conde, 2015'te yeniden Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmuştu. Cumhurbaşkanının en fazla iki dönem üst üste görev yapabildiği ülkede, ikinci dönemi 2020 Aralık'ta sona eren 82 yaşındaki Conde'nin üçüncü dönemde de seçilebilmesine imkan sağlayacak anayasa değişikliği referandumu 22 Mart 2020'de yapılmıştı. 83 yaşındaki Conde'nin 3. dönem adaylığı ülkenin en çok tartışılan gündem maddesi olmuştu.